Arkadaşlar salondan sesler geliyor.
Pamuk Prenses bir
Azra ve anneannesi ne yapıyor bakalım bir. Bakalım ne yapıyorlarmış.
Bu durumda kıskanan üvey anne bir avcıdan Pamuk Prenses'i geri dönemeyeceği kadar uzak bir ormana bırakmasını istemiş.
<laughs> Masal okuyorlar. Evet, anneannesi ne masal okuyormuş bakalım.
Fakat avcı Pamuk Prenses'e acımış ve onu ormandaki bir kulübenin yakınına bırakmış.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri izliyormuş anneannesi. Azra da okula gitmediği halde okuma yazmayı öğrenmiş arkadaşlar.
Kulübe birlikte yaşayan 7 tane cüceye aitmiş.
<laughs> Oku bakalım Azra'cığım.
Cüceler Pamuk Prenses'in hikayesini dinleyince ona acımışlar ve evlerinde kalmasına izin vermişler.
Evet. Bu arada Azra oturma odamızı ne hale getirmiş onu da izleyelim. İnanmıyorum.
Ancak kötü kalpli üvey anne bu durumu öğrenmiş ve yaşlı bir kadın kılığında prensesin yanına gelmiş.
Kim toplayacak bunları? Ben. Ben toplayacağım buraları.
Yemesi için ona güzel bir elma vermiş.
Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Ancak elma zehirliymiş.
Bu minik kuş buraları ne yapmış ya?
Prenses elmadan bir ısırık aldığında yere düşmüş ve derin bir uykuya dalmış.
Azra Kuş. Niye dağıttın bu kadar? Anneanneyi dinleyelim bakalım.
Birkaç gün sonra oradan geçen iyi kalpli bir prens Pamuk Prenses'in yanına gelmiş.
Evet.
Ona dokunmuş ve Pamuk Prenses uyanmış. Prens Pamuk Prenses'le evlenmiş ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar.
Anneannesi, kül kedisini de okur musun bize? Hadi ver bakalım anneanneye.
Tamam, okuyayım.
Hadi bakalım okuyun.
Kül kedisinin
Değişik bakıyor söyle.
üvey annesi ve üvey kardeşleri onu bütün gün çok çalıştırırlarmış. Mutsuz kül kedisi bir gün kralın büyük bir balo düzenlediğini duymuş.
Ve uyudu.
Kül kedisinin hiç yeni kıyafeti ve ayakkabısı yokmuş.
Ve
Onlar olmadan baloya gidemeyeceğini düşünürken iyilik perisi yanına gelmiş. İyilik perisi bir kabağa ait kabağı at arabasına fareleri de atlara çevirmiş.
elmayı 5 saat
Sihirli değneğini sallamış ve kül kedisinin altın renkli bir elbise ve cam ayakkabıları ile giydirmiş. Sonra da demiş ki eve gece yarısından önce dön, yoksa her şey eski haline dönecekmiş.
Evet, Azra'nınki bitti. Azra rengarenk bir dünyayı oku.
Prens ve kül kedisi tüm gece dans etmişler.
Dünya.
Ama gece yarısına çok az bir zaman kaldığını görünce kül kedisi koşarak oradan hemen ayrılmış. Fakat cam ayakkabılarından birini düşürmüş. Prens vezirini çağırmış. Kül kedisiyle evlenmek istediğini ve onu aramasını söylemiş.
Diyor ve doğduğunu yedi.
Vezir ülkesinin evini bulmuş ve ondan ayakkabıyı denemesini istemiş.
Ve Atı bir.
Ayakkabı da kül kedisinin ayağına tam olmuş.
Duyan gelir.
Prens kül kedisiyle evlenmiş, sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Bitti.
Anneanneninki bitti Azra. Şimdi ne yaptıralım anneanneyi?
Burada.
Onu okudu. Bunu okusun. Kırmızı başlıklı kız.
Ya ama ben
Bunu okusun.
nasıl sen bunu oku annene?
Oku bakalım anneannesi. Azra sen okula gidiyor musun?
Kraliçe bir gün yine aynı
Ne?
Anneannesi bir saniye. Azra sen okula gidiyor musun? Ne yazıyor orada, oku bakalım.
Bir bisiklet. Tutmayız. Bir bisiklet birdi.
Bisikletli çocuk varmış. Bisiklete binmiş.
Ve atı birdi. Tutacağım ve oluyor.
Neyle oynuyormuş?
Değişik atı da oluyor.
Atlı karıncayla.
Atı kırdı oluyor.
Evet. <laughs> Azra resimlere baka baka anlatıyor hikayeyi bize arkadaşlar.
Değişik ve
Evet, anneannesi okusun tekrardan.
bunu okuyamıyorum.
Evet, anneannesi <laughs> gözlük olmadığı için okumuyor bunu. Bunu oku o zaman.
Ay ama annene.
Bunu okusun.
Hayır.
Azra. O zaman Pinokyo'yu getir. Bak orada Pinokyo var, onu getir. Hadi bakalım. Getir.
Bir daha var. İşte annene sen bu yoku.
O neymiş? O da mı Pinokyo?
İyi kalpli bir marangoz olan Geppetto Pinokyo ismini verdiği bir kukla varmış, yapmış.
Bir şeyi çok yeriyiz.
İyilik perisi de ona kuklayı canlandırmak için yardım etmiş. Pinokyo gerçek bir çocuk gibi okula başlamış. Fakat zamanla çok yaramaz ve söz dinlemez birisi haline dönüşmüş.
Evet.
Sık sık okuldan kaçmaya başlamış. İyilik perisine bu konuda yalan söylediği için de burnu uzamış.
Yasaklınız.
Pinokyo bir gün yine okuldan kaçmış.
Şey yok.
Kendine bazı kötü arkadaşlar edinmiş. Onlara güvenerek eğlence adasına gitmiş. Orada küçük çocukların eşeğe dönüştürüldüğünü görmüş.
Yasak
Korkup oradan kaçmış.
ve atıyor, diyorsun oluyor, atıyor.
Ancak zavallı Pinokyo kaçarken denize düşmüş. Sonra da bir balina onu yutuvermiş. Ama balinanın karnında Geppetto'yu bulmuş. Meğer Pinokyo'yu ararken balina onu da yutmuş.
Duydun mu Azra? Balina ne yutmuş Azra?
Pinokyo balinanın karnından kurtulmak için bir ateş yakmış. Duman balinayı hapşırtmış ve oradan kurtulmuş. Babasıyla evlerine dönmüşler. İyilik perisi de mükafat olarak onu gerçek bir çocuğa dönüştürmüş.
Ve gidiyorsunuz.
Evet, masallarımızın sonuna geldik Azra'cığım. Anneannene teşekkür et.
Hayır.
Ama hayır. Ne demek hayır?
Hayır.
Neden?
Gözümü de okudum.
Bir daha mı okuyacaksın?
Evet.
Ama olmaz ki. Ama yeter Azra'cığım o kadar.
Hayır.
Yeter Azra. Ama anneanne yoruldu değil mi anneannesi?
Evet, ben yoruldum.
Hayır.
Ama sarıl bakalım bir anneannene.
Hayır. Hayır. Bir daha okudum.
Sen bugün bir şey söyleyeceğim sana. Sen ne pişirdin anneanneye söyle bakalım.
Hayır.
Ne?
Hayır.
Ne?
Hayır.
Kim yaptı balıkları?
Ben.
Sen mi yaptın? Kim pişirdi balıkları?
Ben.
Nasıl? Sen nasıl pişirdin anlat bakalım bize.
Koydum, attım, attım.
Nereye attın, nereye koydun Azra?
Yani attım. Bir tane yaptım. Sıçradı.
Yağ mı sıçradı? Evet, güzel miydi Azra balıklar?
Evet. Ama tekrar okuyacağız.
Tekrar mı yapacağız?
Evet.
Şimdi anneanneye sarıl.
Evet. Ya tekrar okuyacağız.
Tamam. <laughs> Azra kamera düşüyordu.
Tekrar okuyacağız.
Tamam, bir anneanneye sarıl. Sarıl anneanneye.
Ya tekrar okuyacağız.
Ama sarılmazsan olmaz Azra.
Bak tekrar okuyacağız.
Ama ben sana ne diyorum? Ve sen buraları ne yaptın Azra? Azra buralar ne?
Ben mutfak yaptım.
Mutfak yaptın.
Evet.
Burası mutfak mı?
Evet.
O ayıcıkla bebek ne oluyor orada?
Mehmet Kaya tuttu. Mehmet
Karnı acıkmış, yemek veriyorsun. Ver bakalım nasıl yemek veriyorsun? Bir göster bakalım bize.
Öde.
Bana doğru dön.
Nerede? Bu.
Evet, her yeri oyuncakla doldurdu.
Bakın, bakın, duyun, duyun.
Hadi gel.
O, bir masal bakıyorum.
Ama bu taraftan çekmem lazım seni. Azra'cığım buraya gel.
Maması bakıyor.
Mısır patlatıyormuş.
Sayarım.
Hadi bakalım.
Seydi.
Azra mısır patlatıyormuş arkadaşlar.
De. Buyu. Suyun bu. Bir de.
Tamam, beraber yesinler mısırı.
Hayır, öyle. Hayır.
Evet, şimdi ne yapıyor diğerine bakalım. Ayıcıya ne pişireceğim? Sarı biber.
Ödekten sayı ben Seviyorsun. Ben sayı ben seviyorum.
Seviyor muymuş?
Evet.
Ne kadar seviyormuş?
Çok.
Hmm.
Seviyorum. Çok seviyorum.
Çok mu seviyormuş? Allah'ım ya Rabbim ya, şu hale bakın. Azra bunları kim toplayacak? Hayır.
Hayır.
Niye ben topluyorum? Benim oyuncağım mı bunlar? Benim oyuncağım.
Hayır.
Bak bakalım bana bir. Kimin oyuncağı bunlar Azra?
Hayır.
Tamam, o zaman ben topluyorum bunları.
Artık hayır.
Toplayacağım. Toplayacağım. Hayır, bana ne, toplayacağım. Toplayacağım.
Hayır.
Çok dağıtmışsın.
Hayır.
Of Azra. Tamam, o zaman gel, toplamamı istemiyorsan gel buraya. Buraya geç. Geç buraya. Arkadaşlar abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.